Baban geldi. Karşılayalım hadi. Sen niye kendin geldin? Morlukları kapatabilmiş miyim diye bakmaya. Değil mi? Nasıl olmuş? Asabın bozuk yıldız bana yürüme şimdi. Al Selin'i babana git birkaç gün. Kartal da iyileşiyor zaten. Ben abimle konuşacağım. Balkan'a bir dur çüş dedirteceğim merak etme. Selin'i al, babana git. Kuzey burada kalıyor ama. Bütün bu kadın dayanışması ayakları bu yüzden değil mi? Kuzey'i bu işe karıştırma. Yoksa sırrımız ortaya çıkar. Senin benden daha çok korkacak şeyin var. Hatırlatmama gerek yok herhalde. Sır ikimizin. İkimiz birden ölürüz. Sen ben yok. Daha fazla bir şey söylememe lüzum var mı? Ölümden öte köy olmadığına göre... Yok. Güzel. Güzel. Geç haberim oldu, kusura bakma. Bir balık sürüsünü takip ediyorduk. Tekledeydim. Telefon melefonda olmayınca. Estağfurullah. Kartal oğlumuzu iyileşecek. Daha çok güzel günler görecek. Buradaki kısmeti bitmemiş daha. Bak, bu balıklarda onun kısmeti. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şu balıkları alın da mutfağa götürün. Bir balık çorbası yapsınlar. Kartalım içsin şifa olsun. Hi. Dede. Selin gel bakalım. Gel, gel gel Oy, oy, oy. Hoş geldin baba. Hoş bulduk. Kusura bakma tutamadım. Ah. Torunuma yasak yok. Öyle değil mi? Abin nerede? Adasında kulaklığı vardır duymamıştır. <laughs> ha. Haber veririm geldiğini. Deniz gibi kokuyorsun. Denizden geldim ondan. Bir dahaki sefere seni de götüreyim mi? Ne yaptın? Bisiklete binmeyi öğrendin mi? Hı hı. Tamam. İşim bitsin, bana da gösterirsin. Tamam. Hadi şimdi annene. Gel anneciğim. Ellerim balıklı. Şimdi şey etme. Değişmişsin Balkan. Yakışmış yaş almak. En son ne zaman görüşmüştük? 18'ime bastığım gün cezaevinde. Nikahta. Kızma İskender. Kızma. Gönül umduğuna küsermiş. Halkan da bizi baba bilmiş, beklemiş orada. Haklısın, gelseydim uğrasaydım arada bir... ...herkes ayağını denk alırdı. Kurşun sıkmak yürek isterdi biraz. Haklısın. <laughs> anında haberdar olabilirsiniz.